Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. on yedi yirmi üç Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, haftanın ilk günü Ay Başak Burcu'nda ilerliyor olacak. Biraz günlük işleriniz yoğun olabilir, yorucu olabilir sizin için. Pazartesi günü, pazartesi sendromunu yaşamanız mümkün. Akşam saatlerinden itibaren Ay Terazi Burcu'na geçecek ve salı ve çarşamba günleri özellikle ilişkilerle ilgili konulara daha fazla odaklanabilirsiniz. Bu hafta Aslan Burcu'ndaki retro Venüs, Koç Burcu'ndaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Aşk hayatınızla ilgili bazı sürpriz, hızlı, ilginç gelişmeler yaşamanız mümkün. Özellikle süregelen ilişkilerinizde, e, bazı ani durumlar oluşabilir. Venüs'ün retro olduğunu unutmayın. Bazı kavramları çok fazla zorlamamak gerekiyor bu dönemde. E, eğer yarım kalmış bazı aşk maceraları varsa, eski ilişkiler varsa onlarla ilgili konular gündeme gelebilir. E, hızlı gelişen ilişkiler yaşayabilirsiniz. Ancak Venüs retrosunda ve Uranüs etkisiyle başlayan ilişkiler çok uzun süreli olmayabilir. Ancak çok yoğun, tutkulu ve heyecanlı olabilir bu ilişkiler bu dönemde. Ee, çocuklarınız, arkadaşlarınız, sosyal yaşamınızla da ilgili bazı keyifli fırsatlarla karşılaşmanız mümkün. Ayın yirmisinde Ay Akrep Burcu'na geçecek e, ve hafta sonuna doğru biraz daha finansal konulara yoğunlaşmanız mümkün. Bu hafta Aslan Burcu'ndaki Güneş ve Akrep Burcu'ndaki Satürn arasında kare açı kesinleşecek. Bu Güneş-Satürn karesi özellikle finansal piyasalarda yatırımlar, özellikle riskli piyasalarda biraz temkinli hareket edilmesini gerektiriyor. Yani şansınıza güveneceğiniz bir dönem değil açıkçası. Bu nedenle özellikle yatırım yapacaksanız veya parasal konularda bazı girişimleriniz olacaksa daha temkinli olmanız gerekiyor. Güneş-Satürn karelerinde daha çok geçmişte yapılan davranışların bazı sonuçları ortaya çıkabilir. Bunlar iyi ise iyi etkiler, eğer sorumsuz ve bilinçsiz hareketler yapılmışsa biraz sıkıntılı durumlar oluşabilir. Bu da sizi biraz maddi konularda etkileyebilir sevgili koçlar. Evet, e, hafta sonunda Ay Yay burcunda olacak. E, hareketli bir hafta sonu, seyahat veya gezi planları yapabilirsiniz bu hafta sonu. Yakın çevrenizde ilişkiler de gündeme gelebilir. Ayın yirmi üçünde Güneş Başak Burcu'na geçecek ve bir ay boyunca Güneş Başak Burcu'nda artık özellikle iş, çalışma, hizmet ve eğitim gibi konuları, günlük hayatımız, genel olarak yapılacak düzenlemeler, planlamalar, bunları biraz öne çıkaracak. Sizin de altıncı ev konularınız Güneş'in Başak Burcu'na geçmesiyle beraber ön planda olacak sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz